5. bölümdeki ilk dinleyicimiz toplu olarak bulunma yerler oluyor dedi. Bu düğün olur veya vefat olmuştur. Taziye için gelinmiştir. Böyle orada şey yaparken hadi toplu cema cemaate namaza gidelim. Demek veya namaz kılalım. Orada. Namaz kılalım. Cemaat. Demek bu şekilde böyle söylemek uygun. Uygun değil. Kitaplar böyle yazmıyor. Niye? Abdesti yoktur. Özürlüdür. Gelemez. Gelmeyince günaha sokmaya kalkarsın onu. Peki ne olur? Ha, namaz vakti ya. Namazı gidelim denebilir. Namazı kılalım. Yani kalkarsın gidersin. Gelen gelir. Değil mi? Bir de orada Dur. mesela imamiyet imamet makamına geçmek için veya yani imamlık için ısrar edilenler oluyor. Ee, onu da tanıyoruz mesela biz. Evet. Adam şartları taşımıyor. Mesela bu dinleyicimizin dediği gibi. Ben i̇şte onu ya, ya. Mutmain değilim dedi. Adam dedi imamete layık değil. Bir, bir de bilmiyor. Ha. Yani şartları bilmiyor. Şartları bilmiyor. İşte onun imametinde toplu namaz falan. Yani gitmemeli. Hani ben ne yapayım falan. Bana kızıyorlardı sen cemaate gelmiyorsun falan. Ha bir de öyle itham ederler falan. Evet. Ya sen kendin aynı şekilde kendini bir toparla. İmameti geçirdiğin adama aynı şekilde gerçekten imamlık yapabilecek bir noktaya getir. Ondan sonra. Niye sen benim arkamda namaz kılmaz mısın falan diye. Ya, böyle yani dümdüz odun gibi aynı şekilde konuşanlar da oluyor. Ben çocukken de duyardım böyle. E, sen ki falan filan işi münakaşaya götürüyor. Halbuki ki e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh e, şeye bile mesela evde çoluk çocuğa falan mesela diyelim ki e, yatsı vakti girdi veyahut da yatsı vakti vakti doğru gidiyor. Ortaya söylersin. Yok da Teala'nın kulu senin çocuğun çocuğun da olsa Allah Teala'nın kulu. Haber vermiş olursun o kadar. Onun dışında onun dışında hadi gel namaza gel falan. diyor. E o anda aynı şekilde e, şartı müsait değilse şartlar müsait değil de gelmezse günaha sokmuş olursun onu. Günaha sokan da sensin. O sen günaha girdin. Esri günaha sokan sen, sen de günaha girdin. Değil mi? Evet. Sen de günaha girdin. Dolayısıyla dinleyicimiz bu konuda haklı dinleyicimiz bu konuda haklı. O uygun değil efendim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.